Sevgili dostlarım, günaydın. Gezmeyi sevenler, gezenler ve gezmeyi izleyenler, hepinize günaydınlar. Muhteşem bir hava var bugün Tahran'da. Tahran'da ikinci günüm biliyorsunuz. Şu anda hostelimdeyim. Hostelden bugün ayrılıyorum ve gece on buçuğa otobüs bileti aldım. Artık Yezd şehrine geçiyoruz. Hosteli göstereceğim. Tahran'da böyle evler hep av, avlulu. Daha önce söylemiştim, hep havlu diye isim geliyor. Avlulu. Şöyle de göstereceğim sizlere. Çok tatlı böyle e, ortalarda havuzlar var her avluda böyle. Ve e, yeşil alanlar var. Fazlasıyla bol bol yeşil alan var. Selam. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Oldukça güzel, keyifli. Burada böyle özel odalar var. Ben ana binada hostelde kaldım. Hostel kısmında. Böyle tatlı, keyifli. Çay, kahve sınırsız. Zaten e, İran'ın birçok yerinde çay, kahve sınırsız oluyor arkadaşlar. Her yerde, gittiğiniz her yerde içebilirsiniz. E, sular da ücretsiz olduğunu söylemiştim. Böyle çeşmeler var. Bizim hostelde yok ama dışarıda var genelde, devlet dairelerinde falan. Şimdi böyle hostelin ana binasından dışarıya doğru çıkacağım. I have a YouTube channel.
Yeah, thank you so much.
Yeah. Yeah.
If you can Uh, hi.
Yeah, you, you can say hello to Turkey.
Yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay, thank you.
Goodbye.
Goodbye. Have a nice trip.
Uh, my luggage is in here. Okay. I will come again. Okay. Goodbye.
Okay.
Evet arkadaşlar, burası gerçekten güzel, keyifli bir yer. Duşlar falan oldukça temizdi ve hemen çıktık. Çıkar çıkmaz çarşı, e, metro yakınımızda. İran Heritage Hostel Baharestan'dayım. Heritage Hostel Baharestan. Tekrar söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar para bozdurdum. E, Tahran Grand Bazaar'da, Büyük Pazar'da, Kapalı Çarşı'da. Zaten çok büyük bir yer arkadaşlar. Orada bir kuyumcular varmış. Kuyumcu çarşısı gibi bir yer, altına indim. Oraya sordum, dediler ki yukarı çık. Çıktım yukarıya. Ee, herkes elinde tomar tomar tümenle, tomar tomar tümenle bekliyor. Bayağı sokakta legalleşmiş artık e, kara borsa işi. E, karta yükleme yapıyorlar. Çok garip dedim. Demiştim yani nakiti bırakmış diye artık İran halkı karta geçmiş. Kara borsacı karta yükleme yapabiliyor. Dedi ki kartsa altmış dokuzdan alırım, nakit vereceksem altmış sekiz. Ee, sonra orada bir dayıya sordum. Dayı da Türk çıktı. Erdebilli çıktı. Dedi ben Türk'üm. O da dedi ki kartsa altmış dokuz, şeyse altmış sekiz. İyi dedim. Oraya sordum ilk dedim. Götürdü beni oraya. Oradan al dedi. Türkçe yardımcı da oldu sağ olsun. Beraber saydık. Ee, saymadan almayın. Saymadan dolarınızı da vermeyin. Ben elimle tuttum. Güvenebilirsin dedi. Dedim sağ ol, güveniyorum ama ben bir sayayım. Tamam dedi. Sonra verdim. Ee, altmış sekiz tümen demek bir dolara karşılık altı bin sekiz yüz tümen para aldım. altı bin sekiz yüz tümen şu an kaç milyon riyal yapıyor, kafam karıştı yemin ediyorum. Bir tomar para arkadaşlar. Lastikleyip dedi, hatta bu kadarla gezme dedi, lastikleyeyim dedi. Bir tomar para, iş cebim şu anda dolu, tıklım tıklım. yüz dolara karşılık gerçekten ee, bir ton para aldık.
Salam. Ee, no Farsi. Kaç tümen?
هشتاد هشتاد
Ka- kaç tümen?
هشتاد.
seksen tümen. Şu seksen tümen arkadaşlar. Hadi gelin deneyelim. Den- de- deneyelim. Ama benim tümenleri çıkarmam büyük dert biliyor musunuz? Vallahi dert ya. Şimdi telefonu iç cebe koyuyorum. Onu dediler cebe çok sokma diye. Ee, şuradan ben bir seksen tümen ayarlayacağım. Sonrasında içeceğiz. Herkes nar suyu içiyor. Nar suyu da güzeldir eminim. Ee, şöyle bir kuytuya geçsek. Ben bir tomar tomarımla. Bu kadar parayla üstümde gezmek de istemiyorum aslında yani. Hoş değil. Bildiğiniz üzere. Ee, bakın şu yüz tümen yapıyor. Yani bir milyon riyal yüz tümen. Şimdi bu içecek seksen tümen arkadaşlar. Ee, üstüne iki tane onluk alıyoruz. Mersi. Mersi. Şöyle ben bunu içecek sandım. Yiyecekmiş, kaşık verdiler. Bir yere çöküp yiyelim. Bakalım. Ee, şu paraları yine cebime sokmam lazım. Bir saniye. Şimdi sevgili dostlar, arkamda banka var. Bankanın önüne oturdum. Bunu seksen tümene aldık dedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Beraber tadacağız. seksen tümen kırk T L yapıyor arkadaşlar. Kısaltmış kullanıyoruz seksen tümeni zaten. Ee, seksen tümen kırk T L yapıyor. Şimdi şöyle arama alayım. Tadına bakalım. Bence aşure gibi bir şey ya. Ya da muhallebi mi? Muhallebi. Muzlu muhallebi. kırk liraya şu porsiyon bir şey. Güzel ya. Üstünde böyle susam var, ceviz var, muz var, altı da muhallebi. Ben bunu bir yiyeyim izninizle. Koyacak yer yok çünkü kamerayı. Sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kapalı çarşının içine gireceğiz. Milyonlarca insan göreceksiniz. Çok kalabalık buralar. Sonra da Gülistan Sarayı'na doğru yürüyeceğiz. Afiyet olsun. Türkiye. Evet arkadaşlar, bir sokak satıcı dayımız burada kendi yemeğini kediler gelince onlarla paylaştı. Ben de ona böyle kendi çapımda teşekkür ettim. Öyle kendisi burada yemeğini kedilerle paylaştı. Burada kediler gerçekten seviliyor. Çok güzeller maşallah. Çok güzel. Hudafız.
Böyle arkadaşlar, ben de tatlımı yemiştim. Geldi, gel dedi, sevdirdi. Sokak satıcısı. Gariban da bir abi. Böyle yemeğini önce kaşık kaşık paylaştı. Sonra dört tane oldu kedi. Tabağa koydu önlerine. Bir de sevdi onları. Ben takdir ettim. Dedim Farsça bilmiyorum, nah Farsi ama dedim güzel. Öyle yani. Burada kediler kıymetli. Kedi kıymetli. Kedi zaten bence bütün hayvanlar gibi hepsi kıymetli arkadaşlar. Kedi berekettir. Benim kedimin adı da Bereket bu arada. Ee, kedi bereket getirir. Kedileri, köpekleri katletmeye çalışan zihniyetle de benim biliyorsunuz derdim var, sorunum var. Bu izleyenlerin arasındaysa da onlar. Buradan sonra da yani kapatıp gidebilirler. Benim çok şey değil zaten, izlenme sayısı artsın diye şirinlik yapacak değilim biliyorsunuz. Yani bütün Allah'ın yarattığı bütün canlılar başımızın üstünde veli nimetimizdir arkadaşlar. Yok öyle, bunu ayıralım, bunu yapalım. Hani beş vakit namaz kılalım, Müslümanız diye geçinelim, sonra gidelim Allah'ın yarattığı canlıları katledelim. Katledilsin diye söyleyelim. Kampanyalar yapalım, kafalarına kürekle vuralım, değil mi? Poşetlerde boğalım. Biz bunları gördük daha son bir ayda ülkede. Hepsinin Allah belasını versin. Şimdi neyse konumuza dönelim. Ben e, temennilerimi, iyi dileklerimi, iyi dualarımı ettim, gönderdim o şahıslara. Şimdi arkadaşlar kapalı çarşı, Grand Bazaar. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Yani büyük. Hakikaten Grand. Gerçekten büyük. Ve e, nasıl söyleyeyim? Çok kalabalık, çok gürültülü. Şimdi çekeceğim, çekim de yapacağım, göstereceğim oraları. Birazcık sadece böyle hala tekrar ediyorum beş yüzüncü kez. E, kusuruma bakmayın. Asker polis olan yerlerde çok fazla kamerayı dışarıya doğrultmuyorum. Hoş karşılamıyorlar. Birçok yerde az önce yürürken çekim yapmadım. No fotoğraf, no kamera, hep böyle çarpı vardı. Ee, Adalet Bakanlığı'ymış. Sonradan haritadan öğrendim. Sizlere göstereyim. Kapalı çarşı. Tehran Grand Bazaar. Buraya sadece üç günde anca gezersiniz diyenler var. Mesela benim e, Mısır'da tanıştığım Barış abi öyle demişti. Demişti ki yani üç günde, ki o İran'ı çok güzel gezmiş, anca bitirirsin. O kadar büyük bir yer. Ee, sokak sokak. Ara ara. Bayağı da yerde böyle güzel bir su kanalı yapmışlar. Orada çok mantıklı. Çünkü biraz merdivenle iniyorsunuz.
Bakalım böyle bir Azerbaycan Türk'ü esnaf falan denk gelirse birazcık sohbet edelim, bilgi alalım. Onun dışında da şu anda Tahran'ın en turistik ya da yerliler için de aynısı geçerli en kalabalık yerindeyiz. Hediyelik eşya falan alacaksanız, Tahran geliş, Tahran dönüş alacaksanız buraya uğrayın. Ben şu anda daha on üç gecem var. on üç gece daha kendime yük etmek istemem. Burada bu arada çok güzel böyle, e, masa örtüleri gördüm. Hakikaten çok şık. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın, İran halısı zaten üzeri örtülmüş. Burada böyle örtüler var. O oldukça da kaliteli ürünler var burada bakın. Ee, oldukça parlıyor böyle, buram buram parlıyor ya. Bunlar böyle evinize koymak istersiniz yani. Şurada bakın çok güzel böyle işlemeli. Yani Tebriz'de bulursam böyle bir şey eve götürmek isterim. Çünkü şu an on üç gece taşıyamayacağım. Ee, şu çok güzel. Baksanıza bunlar masa örtüsü. Soralım hatta. Şöyle hemen telefonumu çıkartayım. Mesela bir tahmini fiyat alalım. Selam. Ee, ne Farsi? Ee, İngiliz, Türkçe. Bunlar Turkish, Türkçe.
Turkish? آقا یه ترکی صحبت کن با این آقا. من ترکی بلد نیستم.
Merhaba.
Turkish.
Selam, nasılsın?
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
Hoş, hoş bulmuşum. Bunlar masa için.
Bunlar masajı.
Masa için.
Bir metre, bir metre.
İpek, İpek.
Bunlar hepsi el işidir, ipektir. Termi Rezai City Yaz.
Hı hı. Yes.
El işidir.
Çok güzel, çok güzel.
Sağ ol.
Kaç tümen?
Tümen
Tümen, kaç tümen? Merak ettiğim için.
bir tanesi
Bir tanesi
bir milyon dokuz yüz elli tümen.
bir milyon dokuz yüz elli tümen.
Tümen.
Bir tanesi. Oldukça arkadaşlar el işlemesi ve pahalı, güzel.
Bu bir. Ama bunların dört yüz elli tümenden başlanır yukarıya.
Hı hı. Bu çok kaliteli.
Bu e, bundan da bu var.
Çok güzel.
Bundan da güzelleri var.
Çok güzel. Çok güzel. Memnun oldum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.
Mersi, mersi. Evet arkadaşlar. Huda Hafız. Ee, bu arada Huda Hafız böyle biraz daha böyle gırtlaktan aslında yani Huda Hafız ee, bye bye görüşürüz demek. Burada da ben şöyle burada kendi kendime şu an böyle bir aklıma geldi. Hemen bir yorum yapayım. Huda, Hüda yani Allah, Tanrı, Huda, Hafız, hafıza, hatırlamak, e, akılda kalmak gibi. Hani Huda Hafız bence muhtemelen hani Allah seni hatırlasın. Bununla nasıl çevirebiliriz? Allah'a emanet ol. Evet, Allah'a emanet ol. Bak Huda Hafız. Böyle değilse bile e, Artık böyle. Ben böyle salladım. Öyle güzel. Hemen gelin. Bir tane video çekelim de şurada bir soralım. Ee, story olması lazım. Öyle bakın, altıncı bir abimiz var. Ee, altınları var burada böyle. Selam. Ee, na, na Farsi. Ee, one İngiliz, e, Türkçe.
انگلیسی. ترکی başarıyla denən nə istəyirsən.
İngiliz. Türk, Türkiye. Ee, bir gram altın kaç tümen? One gram gold kaç tümen?
Lir var undi. İstəyirsən satasan.
No no, merak. Bakıyorum, merak.
Baku. Aha aha mel çize.
Sual, sadece sual.
پولش مناته.
Kaç e, yazabilecek misin?
چند gedirsən?
Ben, na, na Farsi, na Farsi.
Baxım.
Yox. Türkü bələsən?
Na Farsi. Türkiye, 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 Türkiye.
Nə mənə istəyirsən? Nə mənə istəyirsən?
ترک ترکیه اصلا ترک چیزی نمی‌تونه.
Türkiye, Türkiye, Türkiye. A- Azerbaycani zor anlıyorum.
آذربایجانی بلد نیست. ترکیتون فرق داره با هم.
Evet.
می‌فهمی چی میگه؟
Ne kadar mesela bunu sormak istedim arkadaşlar. Ee, bu kadar uzamasına gerek yoktu.
ترکیه. دانش.
Bir gram altın kaç para? Merak ettim.
یه گرم طلا چقدر میشه؟
Ha.
یه گرم طلا به پول ایران میشه چهار میلیون و ششصد و هفتاد و یک هزار تومان.
İran parası bir gram altın dört milyon altı yüz yetmiş bir bin tümen ediyor. Ha, şurada var. Okey. bir milyon dört yüz yetmiş altı. Merci. Nice to meet you.
از خودش درست.
Huda Hafız. Dedi. Zor anlaştık ya. Evet. Huda Hafız. Merci. Merci. Huda Hafız. Hemen böyle bir ikram. Ee, tabii ikram değil arkadaşlar bu. Ee, taarruf. Taarruf şöyle bir şey. Mesela bir şey alıyorsunuz. Diyorlar ki hayır benden olsun. Ee, parayı teklif ediyorsunuz ya da soruyorsunuz. Diyor ki tekrar hayır benden olsun. Benim benden sana. Bir daha soruyorsun. Diyor ki benden olsun. Çıkarıp o parayı vermeniz gerekiyor. Taarruf böyle bir kültür. iki üç kere reddediyorlar almayı. Ha, bazen de hakikaten reddeder yani. Yani ilk seferde böyle benden olsun deyince alıp gitmeyin ya. O da ayıp olur çünkü kültür bu arkadaşlar. Ee, onun karşılığını bizim vermemiz gerekiyor. Böyle kapalı çarşıda yürümeye devam ediyoruz. Şimdi dışarıya çıktık. Böyle sonu yok ya. Ucu bucağı hiçbir yeri yok. Sonu yok. Ee, büyük bir pasaj. Zaten mahalle. Yani koca bir mahalle. Haritadan bakıp görebilirsiniz. Buraya da bir yere koyarım. Böyle dev bir alanı kapsıyor. Çatı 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 kapalı böyle üstü. Ee, e, İran'ın alışveriş kalbi burada atıyor.
İran'daki toplam alışveriş pazarının hacminin çok e, önemli bir kısmı da buradan geçiyormuş. Onu da dün sohbet ederken öğrenmiştim. E, yani İran'da satılan çok, çok malın yüzdesi olarak bunun tabii bir tespiti yok. E, büyük bir kısmı bir kısmı yani azımsanmayacak bir kısmı, ha sonunda konuşabildim. E, burada dönüyor. Müthiş bir para döngüsü var burada. Bir de zaten para da kıymetsiz olunca tomar tomar bir para döngüsü var. Ee, şimdi geldiğimiz yoldan geldiğimiz gibi gidelim. Şöyle göstereyim. Mesela orada öyle çok güzel bir sokak devam ediyor. Hadi gelin oraya girelim. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Orayı da görelim. Ve iyi ki gelmişiz. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Böyle genelde ev eşyaları, e, alüminyum, bakır, çelik ev eşyaları burada böyle satılıyor. Ama ben bir hemen fotoğrafladım. Çok güzel bir yer ya. Ben sevdim İran'ı. İran beni güzel karşıladı. İran'la samimiyiz. İran'la aramız iyi. Maşallah diyelim. Bozulmasın. Şöyle yürüye yürüye gezeceğiz. Şöyle bakın orada sokak, orada sokak. Arkamda şimdi çıktığım yer sokak. Büyük, çok büyük. Gerçekten. Ee, uçsuz, bucaksız dedikleri. Eğer herhangi bir ihtiyacınız varsa, geldiniz İran'a, herhangi bir ihtiyacınız var. Hemen gel, buradan al git. Yani şey, ee, nasıl denir? Bulabileceğiniz, arayacağınız her şey. Salam. What's your name? İsim Ali. Ali. Aykut.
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 Turkey.
Türkem. Türkem.
Kaka Johnny. Kurdi?
No, no Farsi. Türkem.
Ah, Türkiye.
Türkem.
نوکرتم.
Huda Hafız.
Now it's you.
Evet. Öyle insanlar da selam veriyorlar. Ee, iyi karşılanıyoruz ya. Kafe varmış. Şimdi kafede vakit öldürmeyelim. Kahveler, çaylar zaten içiyoruz ve bakın bizden biri. Korkmaz. Korkmaz'ın burada bayisini bulduk. Korkmaz burada reklam ve işbirliği arkadaşlar. Bir satıcısını bulduk burada. Güzel. Porselenlere baksanıza. Güzel ya. Şeyden çok e, değer veriyorlar, onu anladım. Evin içi. Hani evlerin dışı mesela normal döküntü, güzel olmayan hani sıradan. Evlerin içinde kullandıkları perdeler, masa örtüleri falan çok kalite ya. Burada zaten satışlardan, satıcılardan görüyorsunuz. Burada bir yeşil alana çıktık. Hakikaten evin içi zaten böyle kapalı toplumlarda evin içi daha kıymetli olur ya. Evlerin içi arkadaşlar çok kaliteli.
Evlenirsem, evleneceğim de buraya geleyim ben. Çeyiz dizeyim. Çok güzel. Vallahi. Görmüş olduğunuz gibi Alman malıymış. Ee, eminim ciddi de pahalıdır. İçeride şimdi yemek yiyorlar. Hiç bölmeyelim yemeklerini insanların. Ee, bir de çiçek çok gördüm. Çiçekçi çok gördüm. Yani çiçek tabii çok var. Şehir güzel. Ee, yeşil ve çok çiçekçi var. Bayağı her yer çiçek böcek. Tamamını gezmenizi önermem diye düşünüyorum ama ne yapacağız? Çünkü İran'da ev kurmuyoruz sonuçta. Ama mesela burada böyle çok güzel ev eşyaları buldum. Hemen sorayım mı çekebilir miyim diye. Bunlara baksanız arkadaşlar. Maşallah. Fiyatları burada yazıyor ama Farsça bilenler. Çok güzel ya. Çok güzel. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Videoyu da çektik. Şey, fotoğrafını da çektik. Annemlere atarım. Buralarda böyle şey, ee, daha Batı marka Dyson, Lizoy, Versace. Burası da biraz daha böyle belli ki premium bir yer. Ondan sonra yine bardak. Aa, kupanın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Neydi bu, Goofy miydi? Şurada Olaf var. Olaf'a bayıldım. Sırt çantam ağzına kadar dolu olmasaydı ben bu Olaf'ı alırdım. Ee, çok gerçekten hoş. Burada bambu. Ve kase gibi mi? Çiçeklik mi? Artık bilmiyorum. Ee, kadın iç çamaşırı burada. Bayağı açık. Burada da kadın ağırlıklı olunca ben e, ayrılayım buradan. Şuradan. Kayboldum galiba ya. Yani gelin burada kaybolun diye okumuştum. Ben burada kayboldum galiba. Bölüm bölüm. Bölmüşler. Her bir köşede bir şey çıkıyor. Altınlar. Öyle. Yüzükler. Pırıl pırıl parlıyorlar. Kaç milyon lira vardır şurada ya? Var mı düşünen? Kaç milyon lira? Riyal demiyorum ha. Riyalle zaten var ya çuvalla yani. Arabanın, arabanın bagajıyla getirmek lazım arabayı, şeyi, parayı. Yine ne anlatıyorsun Aykut? Değil mi? Bizim de farkımız bu arkadaşlar. Ailenizin boş konuşan, boş uzun uzun konuşan YouTuber'ı geldi.
Bu kadar altına değer verildiğini bilmiyordum. Vallahi veriliyormuş yani. Gayet şık, lüks. Doğu toplumlarında tabii ki altın çok daha önemli batıya göre. Elmas, pırlanta biraz daha oralarda ağırlıklı ama altın, hakikaten altın ee, şey çok kıymetli, çok önemli bir statü göstergesi. Ha bu, bu geçişleri soracaktım ya size. Bu ne ya? İnsanlar bunu atlıyor geçiyor. Şimdi bunu ben sığmıyorum ki mesela. Şişmanlar geçemez duvarımı. Bir yere çıktık. Nereye çıktık? Bütün dönerci, meyhoş, mey, meynoş, maynoş. Bankanın sonuna çıkmışız. Daha bu kadar mı yürüdük? on beş adım gelmişiz arkadaşlar. İçeride o kadar dolaşa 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 yirmi yedi dakika konuşmuşum. Ee, araları kırparım, daha kısa olur. Daha o kadarlık yer gelmişiz çünkü içerisi çok büyük. Gerçekten çok büyük. Sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Tahran Grand Bazaar, e, kapalı çarşısını gezdik, dolaştık. yüzde beşlik kısmını görmüşüzdür eminim. Çok büyük bir yer. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hemen ard arda hızlı bir şekilde yayınlamaya gayret edeceğim. İran'dayken bu videolarımı yayınlayamıyorum. Çünkü bunun sebebi V P N'lerin çok yavaş olması, YouTube'un da yasak olması. Hani download zaten düşük, upload denemedim bile, evlere şenliktir. Hiç gerek yok. Artık birazcık bekleteceğim sizleri. Ardından Türkiye'ye dönünce ard arda hızlı hızlı bir şekilde düzenleyip ayarlayıp tamamlayacağım. Neyse, çok konuştum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. üç beş bin izlenen videolarım var ama üç yüz takipçim var. Bu işi takipçi için yapmıyorum. Ee, para kazanma amaçlı yapmıyorum. Para kazanması zaten kanalı kapalı doğal olarak. Ee, ben geziyorum. Tek başıma yola çıkıyorum. Yola çıkmışken de sizleri yanıma arkadaş olarak alıyorum. Böyle tek başıma, elimde kamera olmasa sokakta yürü yürü yürü. Evet tamam. Burada böyle anlatıyorum. Kendime de anı oluyor. İleride bir gün böyle dede falan olursam çocuklarım da beni izler. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Huda hafız. Görüşürüz.